sekizinci sınıf Fen Bilimleri ikinci dönem ikinci yazılı sınav soruları çözümlerini yapıyoruz arkadaşlar. Birinci bölüm doğru yanlış bölümümüz. Aşağıda bir ekoloji piramidi verilmiştir. Bu piramide göre verilen bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara ise Y harfi ile e, ifade ediniz demiş bize. Birinci soruya bakıyoruz. Öncelikle ekoloji piramidimizi inceleyelim. Buraya baktığımız zaman e, en altta üretici canlılar birinci basamakta, sonra tüketici canlılar, diğeri de tüketici canlılar olmak üzere üç basamaktan oluşan bir piramit verilmiş. Burada otçul canlılarımız var ve etçil canlılarımız var. Buna göre bir, biyolojik birikim en fazla aslanda olur. Biyolojik birikim aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe arttığı için zehirli atık miktarı. Bu doğru olur arkadaşlar. İki, ekoloji piramidinde birinci basamaktan son basamağa doğru gidildikçe canlı sayısı azalır demiş. Evet, canlı sayısı biyokütle de aynı zamanda ne yapar? Birey sayısı yukarıya doğru gittikçe azalır arkadaşlar. Bu da doğru. Üç, zürafa sayısı artarsa bitki sayısı ve aslan sayısı da artar. Zürafa sayısı artarsa bitki sayısı azalacağı için bununla beslenen, bu daha çok besin e, tüketecekleri için bu azalır bir kere. Aslan sayısı artar. O doğru. Fakat e, üçüncü cümle tamamen yanlış olmuş olur. E, dört, aktarılan enerji miktarı bitkilerden aslana doğru azalır. Evet, üreticilere tüketicilere doğru yüzde on aktarımı gerçekleştiği için her basamakta yüzde on aktarılırsa azalır. Bu da doğru bir bilgi. beş, üreticilerden son tüketiciye doğru gidildikçe vücut büyüklüğü genellikle azalır demiş. Arkadaşlar vücut büyüklüğü genellikle artar bilgisini duymuşsunuzdur zaten daha önceki derslerinizde. <clears throat> Geldik ikinci bölüme, boşluk tamamlama bölümü. beş çarpı beş, yani her e, soru beş puan olmak üzere yirmi beş soru, yirmi beş puan. E, boşlukları dolduruyoruz. Besinlerden enerji üretme olayına arkadaşlar, besinlerden enerji üretme olayına ne diyoruz? Burada e, besinlerden enerji üretme olayına arkadaşlar bakıyoruz. Hmm, ne diyoruz? Tabii ki de solunum diyeceğiz. <clears throat> Evet arkadaşlar, ne demiştik? Besinlerden enerji üretme olayına solunum denir. Evet, ne yaparız solunumda? Besinleri oksijen ve oksijensiz e, yakarak parçalayarak enerji elde etme olayına solunum diyoruz. iki. Cisimlerdeki negatif yüklerin toprağa aktarılıp nötr hale gelmesi olayına topraklama olayı denir. üç. Canlı atıklarının parçalanarak toprağa karışmasını sağlayan canlı grubumuz hangisi çocuklar? Arkadaşlar tabii ki de ayrıştırıcı grubuydu. Bu işle görevli olan canlılar. dört. Cisimlerin yüklü olup olmadığını ya da hangi cins elektrikle, elektrik yüküyle yüklendiğini anlamak için kullanılan araca ise elektroskop adı verilir. Ee, ama yük miktarını tayin etmemizi sağlayamaz. Bu önemli. beş. Suyun atmosfer ve yeryüzünün arasında dolanmasıyla ne meydana gelir? Su adı üstünde su döngüsü e, deriz arkadaşlar. E, devam ediyoruz. Üçüncü bölüm yani C bölümüne geldik arkadaşlar. Aşağıdaki soruların cevaplarını boş bırakılan yerlere yazınız diyor. E, klasik e, solunum nedir ve kaç çeşittir açıklayınız demiş. Solunum arkadaşlar canlıların besinini parçalayarak enerji elde etme sürecidir. Oksijenli ve oksijensiz olmak üzere iki çeşit e, solunum vardır. Oksijenli besinler oksijenle parçalayıp enerji elde ederiz. Çok büyük miktarda enerji elde edebiliyoruz. Tamamen parçalandığı için besinler. Oksijensiz solunum ise burada fermentasyon olayı da vardı. Fermentasyon da e, etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonu olmak üzere iki çeşitli. E, ikinci soruya gelelim. Topraklama olayını açıklayınız. Yüklü için topraklama olayı yüklü cisimler yani artı veya e, eksi yani pozitif ya da negatif yüklü cisimlerin e, toprağa bağlanarak e, nötrlenmesi olayı yani yüksüz hale gelmesi olayına topraklama diyoruz. üç. Elektriklenme çeşitleri e, nedir? Elektriklenme nedir? Kaç çeşittir? Bakalım. Elek- cisimlerin artı ya da eksi hale gelmelerine elektriklenme diyoruz. Yani yüklü hale gelmelerine elektriklenme diyoruz. Bu da sürtünmeli elektriklenme, etkiyle elektriklenme ve dokunma elektriklenme olmaza olmak üzere üç çeşittir sevgili arkadaşlar. Hmm, <clears throat> elektriklenme konusunu bu kadar açıklasak yeterli. E, dördüncüsü sigorta. Sigorta ise e, şöyle düşünebiliriz sigortayı. Elektrik sigortasından bahsedelim. Normal hayatta sigortalar var fakat buradaki elektrik yani dersimizle alakalı olarak elektrik sigortası e, devreden ak- akımın belirli bir değerin üzerine çıkmasını engelleyerek elektrik cihazları koruyan alettir. Yani şimdi e, on amperlik e, çalışan bir elektrikli cihazımıza e, on bir amperlik sigorta takarak bu on bir amper geldiği zaman devrenin kapanmasını sağlayan cihazlar, aletlere diyebiliriz. Çok basit. Bunları zaten çalışma prensibi de. Beşinci soru azot döngüsü nedir? Açıklayınız. Azot döngüsü de topraktaki azotun doğaya gidip doğadan tekrar toprağa gelmesi ve azot bağlayıcı bakteriler tarafından bitkiler yardımıyla yoluyla tekrar e, besin olarak kullanılması ve bu döngü halinde devam etmesine azot döngüsü diyebiliriz. Devam edelim. Dördüncü bölüm. Dördüncü bölüm yani D bölümü çoktan e, seçmeli sorularımız var burada da. E, soru bir. Bilge özdeş Y, Z ve Y, X, Y ve Z kürelerini birbirine yaklaştırınca bazı durumlar gö- gözlemlenmiş. Bakalım şimdi bu durumlar nelermiş? X küresi e, ne yapıyormuş? Z küresini çekiyormuş arkadaşlar. Birbirini çeken kuvvetler neler? Artı ya da eksi olmalı ki birbirini çeksin ya da nötr olmalı ki birbirini çeksin. X ile Z. Şimdi buraya baktığımız zaman e, X küresi Y küresini itmektedir. Bu defa X küresi Y küresini itecekse bunlar e, aynı cins yüklü yüklenmesi lazım. Eksi eksi ya da artı artı olmak üzere. Bu şekilde değerlendirirsek şıklardan da yola çıkarak e, X'e eksi dediğimiz zaman Z kesinlikle artı ya da nötr olacak. E, Y ise aynı yüklü yükleneceği için Y de eksi yüklü yüklü olacak arkadaşlar. Cevabımız basit bir şekilde yapılabilir. D seçeneğidir. E, bir diğer sorumuz, ikinci soruya geçelim. İkinci soru ise İpek kumaşı sürtülen cam çubuk nötr haldeki elektroskopa yaklaştırılıyor. Elektroskopun topuzu ve yaprakları yük durumu aşağıdaki hangisi olarak verilmiştir? Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar ipek kumaşa cam çubuğun sürtülme mantığı şu: camın artı yükle yüklenmesi. Cam artı ile yüklediğimiz zaman elektroskopa yaklaştırırsak eğer biz bu e, cam çubuğu yaklaştırıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Artı yüklü yaklaştırdık. Ne olacak? Bu elektrik yapraklardaki eksiği yukarıya doğru çekecek. Yani sonuç olarak topuz eksiyle yüklü olmuş olacak. Eksiler yukarı doğru hareket ettiği için burada artıyla artılar burada kaldığı için artı ile yüklü olmuş olacak. Yani seçeneğimiz A şıkkında olduğu gibidir. A seçeneğimiz doğru. Üçüncü soruya geliyoruz arkadaşlar. Karbondioksit döngüsü ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Karbondioksit döngüsünü biliyorsunuz. Nefes verdiğimiz zaman karbondioksit ne yapıyoruz? Veriyoruz. Solunum sonucunda oluşuyor bu. A şıkkı atmosferde bulunan karbondioksit bitkiler tarafından kullanılır. Evet, bitkiler karbondioksit ve suyu kullanarak fotosentez yapar. Besin ve oksijen üretirler. B. Yenilenemez enerji kaynaklarının kullanımı karbondioksit miktarını arttırmaktadır. Evet, yenilenemez enerji kaynakları dediğimiz zaman kömür, doğalgaz vesaire arttırmaktadır. Doğru. E, D'ye bakalım. Ayrıştırıcılar karbondioksit döngüsünde rol oynamaktadır. Evet, ayrıştırıcılar da oynamaktadır. Ee, C şıkkına baktığımız zaman ise atmosferde karbondioksit miktarını yalnızca tüketiciler arttırmaktadır. Yalnızca tüketiciler arttırmamaktadır arkadaşlar. Burada e, fosil yakıtlar da art, arttırabiliyor. İşte e, volkanik patlamalar vesaire gibi bazı etmenler var bu konuda da. Şimdi devam edelim. Dördüncü soruya gelirsek eğer e, neyden bahsediyor bize burada? Sürdürülebilir kalkınma insan ve doğa arasında denge oluşturarak doğal kaynaklara zarar vermeden kaynakların bilinçli olarak tüketilmesi sağlayarak gelecek nesillerin ihtiyacının karşılanmasına ve kalkınmasına olanak verecek şekilde bugünün ve geleceğin yaşamının planlamasına, planlanmasına denir. Buna göre yukarıda verilen olayların hangileri sürdürülebilir kalkınmaya katkısı vardır? Bakıyoruz şimdi doğal kaynakların daha verimli kullanması, evet buna katkısı vardır. Geri dönüşüme gereken önem verilmesi, bu da sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlar. Alternatif enerji kaynaklarının kullanılması, hepsinin sürdürülebilir kalkınmaya katkısı olduğu söylenir arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Burada fotosentez hızını etki eden bazı çevresel faktörler vardır. Bunlardan bazıları karbondioksit miktarı, ışık, rengi ve benzeri. Bunun yanı sıra bitkinin sahip olduğu bazı kalıtsal faktörler de fotosentez hızına etki etmektedir. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıda verilenlerden hangisi fotosentez hızına etki eden çevresel faktörlerden değildir diyor. Yani açıkçası kalıtsal faktörlerdendir diye soruyor bize. Su miktarı evet belli bir düzeye kadar etkiliyor. Sıcaklık da etkiliyor arkadaşlar fotosentez hızını. Işık şiddeti de etkiliyor. Fakat bu üçü su, sıcaklık, ışık çevresel faktörler. C şıkkında ise kloroplast yani madde e, bitkinin ne ile alakalı? Kalıtsal özellikleriyle alakalı olduğu için cevabımız C seçeneğidir. E, başarılar diliyoruz arkadaşlar. Tebrik ediyoruz.